Herkese selamlar. C eğitim setimizin yedinci dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte C'de operatorları göreceğiz. Operatörler diye çevrilen bu ifade variable'lar ile değerler üzerinde işlem yapmamız için kullandığımız araçlarımızdır. Tabi birden fazla operator gruplarımız var. Biraz da ondan da bahsedeceğim ama ilk önce bunu bir açalım. Yani ne demek? Operatörlerle operatörler variable'lar ve değerler üzerinde işlem yapmak için kullanılır ne demek? Onu bir açalım ilk önce. Hemen kodlarımı yazayım. Bir tane variable oluşturacağım. Bir variable ismi vereyim. Türünü integer yapacağım. Daha sonra değer verip bu operatorlardan bir örnek verelim. Integer veri türüne ait bir myNumber variable adı verdim ve bu variable'ımı gördüğünüz üzere yedi ve on ikinin toplamı olan bir sayıyı eşledim. Yani aslında on dokuza eşitledim. Ancak burada size, burada size göstermek istediğim şey şuradaki artı operatörü. Artı operatörünü en basit örnek olarak size göstermek istedim. Aslında bunlar matematiksel operatörlerden sadece bir tanesi. Bakın burada iki adet değeri birleştirdi. Ve bunları toplayıp myNumber adındaki variable'ın içerisine attık. Ve buradan da printf ile çıktı göstereceğiz. Diyeceğiz ki işte benim sayım şu. Ne? Görelim. My number is nineteen. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde çektik. Demek ki artı operatörümüz ne yapıyormuş? Burada belirttiğimiz gibi değerler üzerinde işlem yapmak veya variable'lar üzerinde işlem yapmak için kullanıyormuşuz. Onu da göstereceğiz birazdan. Operatör genellikle iki değeri bir araya getirmek için kullanılsa da bakın iki değeri bir araya getirdik. Genellikle bunun için kullanılsa da bir variable ile bir değeri veya bir variable ile başka bir variable'ı birlikte eklemek için de kullanılabilir. Oo, bu ne demek? Bir bakalım. Ne demek? İlginç bir şeyler söylüyor. Burada kastettiği şey şu. Hemen ben burada variable sayımı arttırayım ve örneğimi yazdıktan sonra size anlatmaya başlayayım. Dikkat ediniz. My number, my number two ve my number three adında üç adet variable adı tanımladım ve bunların türünün integer olduğunu, tam sayı olduğunu belirttim. My number'ımı şuradaki toplama operatörüyle iki değeri birlikte toplatıp my number'ın içerisine attım. Geldim dedim ki my number variable'ıma burada toplama operatörünü kullanıp bir ekledim ve geldim my number three adındaki şuradaki variable'ıma ise my number ile my number two adındaki iki variable'ımı şuradaki toplama operatörüyle topladım. Ne demiştik biz burada? Bakın. Dedik ki bir variable ile bir değeri. Bakın bir variable ile my number bir ile bir değeri. Değer ne? bir. Buraya istediğiniz sayıyı verebilirdiniz. Mesela on sekiz gibi.
Bakın, bir variable'la bir değeri birleştirebildik. Doğru mu? Başka ne demiştik burada? Veya demiştik bir variable ile başka bir variable'ı birlikte eklemek için. Bakın, bir variable'la my number variable ile my number two adındaki variable'ı artı operatörüyle my number three adındaki şuradaki variable variable'a ekledim. Nasıl? Atama operatörüyle. Güzel. Demek ki bir variable'la bir değeri, bir değerle bir değeri veya bir variable'la diğer bir variable'ı birleştirebilir operatörlerimiz. Bakalım birleştirebilmişler mi? Bakın, on dokuz, my number two kaçmış? yirmi. Neden yirmi? Çünkü biz burada on dokuza my number, artık şurası değişken ya. Ne demiştik? Değişkenlerimiz birer sepettir demiştik. Hemen şöyle göstereyim ben size. Şuramız bir sepetse şuraya my number sepetimiz olarak kabul edin. Bakın, my number adındaki bir sepetimiz var, variable'ımız. Bu variable'ımız içerisinde on dokuz değerini tutuyor. Biz diyoruz ki bu my number variable'ına artı operatörüyle bir eklensin. Geliyor, bir kendini bu sepetin içerisine atıyor. O halde my number ikinin ne olmasını bekliyoruz? yirmi olmasını bekliyoruz. Gerçekten yirmi mi? Gerçekten yirmi. My number üç ise otuz dokuz olmuş. Neden otuz dokuz? Çünkü burada my number three, my number variable ile artık my number'ımız on dokuz ya. Bir de ne var? My number two'muz var. My number two'muz hangi değeri tutuyor? yirmi değerini tutuyor. Çünkü my number artı birdi. on dokuz artı bir bizim için my number ikiyi oluşturuyordu. Şurası artık my number iki oluyor. My number ikimiz şurada. Tamam. My number two'yu da oluşturduk. Bir de üçüncü sepetimiz var. Nedir bu üçüncü sepetimiz? Bu sepetimizde my number three dediğimiz bir sepet. Bu sepette de my number ve my number two tutuluyor. Yani on dokuz artı yirmi otuz dokuz değeri tutuluyor. Şu iki variable'ın tuttuğu değerleri biz burada her ikisini de şuradaki sepete atmış oluyoruz. Ve my number three sepetini oluşturmuş oluyoruz. Evet, bu önemliydi. Nasıl çalıştığını anlamanız. Gayet de başarılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi gelelim. Bakın, C Operators Groups. Şimdi bizim operatörlerimizi gruplandırmışlar. Bazı grup grup operatörlerimiz var. Nedir bunlar? Aritmetik operatörler. Bunlar matematik işlemleri için kullanıyoruz. Atama operatörleri, karşılaştırma operatörleri, mantıksal operatörler ve bitsel operatörler. Evet, biz derslerimizde bunları işleyeceğiz. Bu ders tabii ki aritmetik operatörleri göreceksiniz. Hemen geliyoruz, bakıyoruz. Aritmetik operatörler nedir? Yani biz matematiksel işlemler yaparken neleri kullanıyoruz? Ekleme operatörü olarak artıyı kullanıyoruz. Çıkarma operatörü için yine matematikteki gibi. Çarpma işlemi için yıldız karakterini tuşluyoruz. Bölme matematikteki gibi. Şurada bilgisayarımızda slash işaretiyle yapıyoruz. Mod alma operatörümüz var. Arttırma operatörümüz var. Eksiltme operatörümüz var. Bu operatörler içerisinde şuradaki arttırma operatörü ve eksiltme operatörüne ayrıca önem vermenizi ve ben oraları anlatırken Pür dikkat dinlemenizi istiyorum. Çünkü onları iyi kullanamazsanız algoritma, iyi algoritma kuramazsınız C'de. Hatta C'yi bırakın, hemen hemen C tabanlı hiçbir dilde düzgün bir algoritma kuramazsınız. Bu yüzden buna önem vereceksiniz. Tamam. Ben hızlı bir şekilde gelip bir örnek yazayım istiyorsanız sizin için. O örneği yazdıktan sonra o örnek üzerinden gidelim. Burada variable'larımızı oluşturduk. Ne dedik? Dedik ki burada x, y, burada sum adında bir variable adı verdim. Burada sub dedim. Şuraya multi ismini verdim. Şuraya da div adını verdim. Bunların her birinin türünün integer olduğunu, tam sayı olduğunu belirttim. Ve gelip burada atamalar yaptım. Dedim ki şuradaki x, şuradaki x variable'ıma beş değerini ver. Şuradaki y variable'ım adıma ise iki değerini ver. Burada atama operatörleriyle şu ikisine değerler atadım. Artık sepetimizde x değeri beş, y değeri iki olarak kalacak. Variable'larımızı bir sepet olarak düşünün programımızda. Tamam. Şimdi geliyorum, diyorum ki ben toplama işlemi yapacağım. O halde toplama operatörünü kullanmalıyım. X ve Y variable'larını toplamayla topluyorum. Şurada çıkarma işlemi yapacağım. Yine bildiğimiz çıkarmayı yapıyoruz. X variable ile Y variable'ını çıkarıyoruz. Şurada çarpma işlemi olacak diyorum. O halde X değeriyle Y değerini çarpıyorum yıldız operatörüyle. Bölme işlemini de bildiğimiz bölmeyle yapacağız. Slash işaretiyle X bölü Y diyeceğiz ve div adındaki variable'a atayacağız. Bunların her birini şuradaki variable'ların içerisine atadık. Güzel. Buradaki variable'larımızı yazacağız. İşte burada toplama işlemi olduğu için sum, İngilizce toplam dedim. Şurada çıkarma için subtraction İngilizce, multiplication çarpma, division ise bölme demek İngilizce'de. İngilizce isimlerini yazdım. Siz buraya dilediğinizi yazabilirsiniz. Ve buradaki variable'ları yazdırdık. Burası integer olduğundan şuraya da yüzde D, buraya da yüzde D format specifiers'ları verdik. Hemen kontrol edelim. Gerçekten çalışıyor mu? İşte beş ile iki topladığımda yedi değerini, beş ile ikiyi çıkardığımda üç değerini, beş ile ikiyi çarpıp on değerini, beşi ikiye böldüğünde iki buçuk değerini alabilecek miyim? Tabii biz buraya integer yaptığımızdan şurası iki buçuk çıkmayacaktır. Onu da birazdan size göstereyim. Bakın toplam yedi. Gerçekten beş ile ikiyi topladığınızda yedi, beş ile ikiyi çıkardığınızda üç, beş ile ikiyi çarptığınızda on ve beşi ikiye böldüğünüzde iki buçuk çıkması gerekirken iki çıktı. Neden? Çünkü burayı integer yaptık. Burayı float yapsak böyle bir sorunumuz olmazdı. Ya da double yapsaydık. O halde şu bir yüzde F yapalım. Şunları yüzde F olarak değiştiriyorum. Çünkü float kullanacağım. Şimdi kontrol edeyim. Evet, yedi, üç, on, iki buçuk. Ya da şöyle yapardınız siz. Şöyle, şöyle göstereyim ben size. Bakın şunlar integer. Şurada float'ı gelip ayırırdınız.
Şunları yine yüzde D yapardınız. Ancak şurayı yüzde F olarak kabul ederdiniz. Çünkü burada şurada iki tane variable ismini aynı kullandığımız için hata aldık. Buna da dikkat edin. Bakın, variable isimleri bir integer, bir float türünde olamaz. Yani burada istediğimiz türe ikide bir değiştiremeyiz. Şimdi bakın, şurası yedi, üç, on doğru ama burası hala iki nokta sıfır oldu. iki buçuk olmadı. Niye iki buçuk olmuyor? Çünkü biz şurayı integer almıştık. Burayı integer alıp gelip şurada bunları integer değil, tam sayı değilmiş gibi kabul edemeyiz. Çünkü bu ikisini bir kere tam sayı kabul etmiştik. Burada x ve y'yi da şöyle türünü değiştireceğim. Evet, bakın toplam yedi, çıkarınca üç, multiplication on ve division iki nokta beş olarak gözüktü. Evet, bu sorunu da bu şekilde çözeceğiz. Yani anlayacağınız neyin tam sayı olduğunu, programımızda neyin ondalıklı çıkacağını hesap edip ona göre tür belirleme işlemini yapacaksınız. Şimdi ben buna bir şeyler daha eklemek istiyorum. Ne eklemek istiyorum? Mod eklemek istiyorum. İngilizce'deki şu modulus neydi aslında? Türk, Türkçe'de bildiğimiz mod alma. Eğer matematik dersinde iyiyseniz bunun ne olduğunu bileceksiniz. Yani bir sayıyı bir sayıya böldüğümüzde kalan sayıyı mod ile bulurduk. Ve onu da şöyle göstereceğiz. Hemen. Bakınız, burada mod adında bir variable adı ekledim. Ve burada diyorum ki x percent y. Yani burada yüzdelik işareti bırakınca ne oluyor? Bir görelim. İlk önce beşi ikiye böldüğümüzde kalan kaç olur? Bir bakalım. Tabii burada hata aldık. Çünkü burada bunları integer, şunu float olarak belirledik. Şunu tekrardan düzeltelim aslında. Şurada programımız aslında normalde yaptığımızda böyle karışık olmaz. Size karışık karışık örnekleri verdiğim için böyle oluyor. Tekrardan düzeltelim. Tıkladığımda çalıştı. Tamam. Şurayı sıfır verdi. Çünkü burayı yüzde F olarak kabul etti. Şunu düzeltelim. yüzde D olarak. Tekrardan tıklıyorum. Şimdi bakın, X ve Y değerinin modülü bir olarak karşımıza çıktı. Niye? beşi ikiye böldüğünde niye bir buldu? Onu bir gözlemleyelim. Şuraya dikkat edin bakın. beş sayısını ikiye böldüğümüzde şuraya iki deriz, şuraya dört deriz. Kalan kaç olmuş olur? bir. Şurası bir olması aslında bizim modumuzdur burası, değil mi? Bir sayıyı bir sayıya böldüğümüzde kalan kaç? Kalan neyse o bizim modumuzdur. Örnek veriyorum. altı olsaydı altıyı dörde bölseydik bir kere dört dört, iki olacaktı değil mi? Modumuz iki olmasını beklerdik. O halde altıya dört verelim. Bakalım gerçekten öyle olacak mı? altıya dört verdiğimde istediğim sonuç iki olmasını beklerim. Bakalım iki sonucunu elde edecek miyim?
Kontrol edin. İki sonucunu elde ettik. Modüllerimiz de işte aynen bu şekilde çalışıyor. Şimdi artık arttırma ve azaltma operatörlerine geçeceğiz ki ben burayı çok iyi dinlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Algoritma kurabilmeniz için burayı anlamanız çok çok önemli. Buraya dikkat edin. Şimdi şunları silelim artık. Şunlar silinsin. Bir tanesi kalsın bize. Şöyle yüzde D ile birazdan bunun üzerinde oynamalar yaparız. Şimdi gelelim. Variable isimlerimi verelim ve örneği çalıştırmaya başlayalım. Şimdi dostlarım bakın. Biz burada my number variable'ına iki kez plus plus işaretini ekledik. Şimdi plus plus işaretini ekleyince bu şunu anlıyor program. Ben bu variable'ı bir değer arttırmalıyım. Yani aslında yaptığımız şey ne biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Gelmişler demişler ki burada programlama yazan arkadaşlar çok da mantıklı bir şey söylemişler. Demişler ki bizim sürekli değer arttırmaya ihtiyacımız oluyor. O halde biz gelip ikide bir şuraya my number eşittir my number artı bir dememiz mi gerekiyor? Şuradaki biri, şuradaki artı operatörünü ve şuradaki variable'ı, şuradaki atama işareti olan eşittir'i ve şuradaki variable'ı tekrar tekrar yazmamız mı gerekiyor? Hayır demişler. Demişler ki biz bunu kısaltalım. Bunun kısaltması olarak iki tane plus attığımızda bu her seferinde kendini bir arttırsın. Bu kısmı anladınız. Şimdi bakalım gerçekten arttırmış mı? Çünkü ben buraya ilk önce kendisini yazdıracağım. Sonra bir arttırılmış halini yazacağım. Böylelikle yedi ve sekiz çıkmasını beklerim. Sayının kendisi yedi iken arttırma operatörünü kullanınca sekize çıktı. Çünkü gerçekten de onu bir kez arttırmış oldu. Ayrıca burada bilmeniz gereken bir olay daha var. Peki ben bunu şurada arttırdım, tamam. Şuraya hemen bir geleyim ve bunu tekrardan buraya yapıştırıyorum ve buradaki artı artıyı sağ tarafa değil de sol tarafa alırsam ne olur? Onu bir gözlemleyelim. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakın yedi, sekiz ve yine bir arttırmış dokuz olmuş. Bunu da arttırdı. Peki ben artı artıyı sağa veya artı artıyı sola eklemem neyi değiştiriyor? Gerçekten çok önemli bir farkı var ve o fark ciddi derecede önemli. Bunun farkını size anlatmak için de şöyle bir my number yedi dedik. Evet. My number is, şurada arttırmıyorum. Bakın şurada arttırmayacağım. Şunu kaldırıyorum. Arttırma işlemini şurada printf'in içerisinde yapacağım. My number'ımı ilk önce yazdım. Şunu da siliyorum. İlk önce gelip şöyle sol taraftan arttırma işlemini yapacağım. Şurada solu göstereyim. Sağ taraftan arttırma işlemi yapacağım. Bu yüzden şuradaki variable'ımı şurada sağdan iki tane plus işareti ekleyeceğim. Daha sonra tekrardan my number'ı ekrana yazdırayım. Bakayım ne olmuş.
Şimdi şuraya dikkat edin. Bakın sayım yedi. Doğru mu? Geliyorum diyorum ki bakın şurada İlk önce C'ye diyorum ki C güzel kardeşim. Şu plus plus'ı gördün mü ilk önce solda? Evet diyor. Diyorum sen ilk önce my number variable'ımın içerisindeki değeri ilk önce bir arttır. Ondan sonra arttırdıktan sonra işlem yap. Ne işlem yapacaksan. Ben şu an printf'in içerisine yazdırıyorum. İşlemimiz bu. Bu yüzden şu an işlemi yapmadan önce ilk önce bir arttırıyor. Yani sekiz yapıyor. Artık my number'ımın içerisinde sekiz tuttuktan sonra printf'e sekiz yazdırıyor. Bakın sekiz. Ancak my number'ımı bakın plus işaretini bakın plus plus işaretini solda değil de sağda yaparsak ne oluyor? Ben diyorum ki C güzel kardeşim, sen ilk önce arttırma. İlk önce yapman gereken buradaki işlem neyse my number ile onu yap. Ben ondan sonra işlem bittikten sonra bir arttıracağım demek. Yani şuradaki printf işlemi bittikten sonra değeri bir arttıracak. Değerimiz kaç? sekiz. Çünkü niçin sekiz? Bakın my number yedi idi. Şurada artı artı artıyı kullanıp my number dedim ya, artık sekiz oldu. My number'ımın programdaki yeni değeri sekiz. sekiz oluyor ve ben buradan geliyorum üçüncüsünde, şuraya dikkat edin. Diyorum ki ilk önce sen bu sekizi yazdır. Ondan sonra bir arttır. Ondan sonra bir arttığına delil oluşturmak için de bir altında tekrardan variable'ımı yazdım yeni değerini. Bakın yeni değeri dokuz. E halbuki benim burada da dokuz yazmasını beklerdim diyen arkadaşlar için işte sağ ve sola yazmanın farkı bu. Şimdi bunu size güzelce anlatmalıyım. Aksi halde bu kafanızda yer edinmeyecek bence. Bu yüzden şöyle yapayım. Şuraya dikkat edin benim burada yaptığımı. Kalemimi seçeyim. Boyutunu üç piksel yapayım ve şurada kırmızı rengini seçelim. Şimdi bakın benim my number adında bir sepetim var. Bu sepetin içerisinde yedi tutuyorum. Şimdi dikkat. Şurada farklı bir renk seçiyorum. Geliyorum diyorum ki C ilk önce onu bir arttır. Artık onu bir arttıracak. Bakın artık my number'ımın içerisinde sekiz değerini tutuyorum. bir arttırdıktan sonra burada yapmak istediğin işlem neyse my number'a o işlemi yapabilirsin. Ben printf ile çıktı alacağım. O yüzden çıktılama işlemi yapacak. Ekrana sekiz yazacak. Sonra geliyorum diyorum ki kardeşim ne yapmak istiyorsun? C'ye diyorum ki ilk önce benim my number'ımı yazdır. Yani işlemini yap. Ne işlem yapıyorsun? Bakın illa ki printf işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Birazdan başka bir örnek daha vereceğim. Şu an printf işlemi yapıyorum. Tamam diyor, o zaman sen işine bak. İlk önce my number'ı yazdır. My number'ımın içerisinde ne var aslında? sekiz değeri var şu anda. Geliyor. sekiz değerini hala yazıyor printf'e. sekizi yazdıktan sonra bir artırıyor. Çünkü sağ tarafa plus plus yaptığım için bu ekrana sekiz yazdıktan sonra artık sepetimin yeni değeri ne oluyor biliyor musun? Sepetimin yeni değeri dokuz oluyor. Ama ekranda printf ile biz bunu gösteriyoruz kişiye. Çünkü çıktı alması için ilk önce işlemi yap diyorum. Çıktıyı ver kişiye. My number kaçsa onu ver. sekiz şu anda. Ondan sonra bir arttır diyoruz. Ondan sonra bir arttırıyor. Artık sepetimin yeni değeri yani aslında artık variable'ım dokuza eşit. Bu yüzden bu en son satırda dokuz ifadesini görüyoruz. Hemen şöyle gözlemlemenizi istiyorum. Bir dakika.
Şöyle gelsin. Kontrol edin bakın. İlk önce yedi. Sonra plus plus my number dediğim için bir arttırıp yazdırdı. sekiz. Diyorum ki yazdır, sonra bir arttır. Yani sekizi yazdırıyor ekrana. Ondan sonra bir arttırıyor. bir arttırdığına delil olarak da şurada my number dokuzu veriyoruz. Bakın burada herhangi bir plus plus bırakmamışım. Gördünüz mü? Ne sağında ne solunda plus plus yok. My number'ımın yeni değeri dokuz. Çünkü burada yazdırdıktan sonra ekrana bir arttırmasını istedim. Bu kısım önemli. Bakın buraya dikkat edin. İsterseniz my number'ın gerçek değerinin artık dokuz olduğunu ispatlamak için, yani emin olalım. Şurada üç ile çarpalım. My number'ım dokuz ya. üç ile çarptığımda, çünkü son değerinin dokuz olduğunu iddia ediyoruz. üç ile çarptığımda yirmi yedi olmasını beklerim burasını. Bakın burası yirmi yedi. Çünkü my number'ımın en son yaptığım işlemde sepetimin içerisinde dokuz var. Artık variable'ım, şurası bir variable olarak düşünün. İçerisinde dokuz değeri var. Bunu üç ile çarparsam yirmi yedi yapacaktır. Olay bu şekilde. İnşallah anlamışsınızdır. Birazdan bir örnek daha vereyim. Sizin tam olarak anlamanızı sağlayalım. Şimdi bir örnek daha vermeden önce bu aynı şeyi yine eksiltme operatörü için kullanacağız. Bakın eksi eksi, eksi eksi. Bunu da göstermiş olayım. Şuradaki üç çıkarayım. Şunları eksi eksi yapacağım. Yine aynı mantık. Bakın şu an yedi. Ekrana yedi yazdıracak. Sonra geliyorum diyorum ki C'cim ilk önce onu bir azalt. Bir azaltırken ne yapıyor aslında? Şunu yapıyor aslında. Göstereyim size. My number eşittir my number eksi bir diyoruz. Aslında şuradaki işlemi yapmış oluyoruz. Tamam. Diyorum ki C'ye. Kardeşim ilk önce çıkar. Çıkardıktan sonra yaz çıktıyı. Yani buradaki işlemi bunu çıkarma işlemi yaptıktan sonra yap. O halde buraya ne yazmasını bekliyoruz? E bir tane çıkaracak, ondan sonra ekrana yazacak. altı yazmasını bekliyoruz değil mi? Sonra geliyorum diyorum ki kardeşim diyorum sen ilk önce my number'ın içerisindeki eski değer neyse onu bir yazdır hele. Yazdırdıktan sonra çıkartırsın, acelem yok diyorum. E eski değer ne? altı. altıyı yazdıktan sonra bir çıkaracak. Artık şurada bakın şurada benim yeni değerim beş. Artık my number'ım şuradan itibaren şu printf'ten sonra o yazacağım tüm kodlarda beş olarak kalacaktır. O halde ekrana şurada my number'ın da beş yazmasını bekliyorum. Doğru mu? Az önce anlattım mantığını. Gelelim bakın. yediyi yazdı. Sonra altı, evet. altı, evet. Sonra beş. Doğru mu? Mantığımız demek ki doğruymuş. Tamam. Bunları silelim. Üniversitenin ilk yılında C dersi alan arkadaşlara birazcık daha absürt sorular geliyor. Yani bu variable'ların mantığını tam anlamış mı anlamamış mı? İşte bu arttırma operatörlerini tam anlamış mı anlamamış mı diye. Biz biraz daha işi karmaşık bir hale getirelim. Ve karmaşık bir örnek yazayım. Onun üzerinden gidelim.
Evet, şimdi diyorsunuz ki bu da ne arkadaş diyorsunuz bazılarınız, bilmeyenler için, yeni başlayanlar için. Evet, maalesef üniversitelerde işte ilk derslerde vesaire sınavlarınızda, vize veya finallerinizde bu şekilde sorular gelecektir. Hoca kafanızı karıştırıp acaba gerçekten bu konuya hakim mi değil mi onu ölçmek isteyecektir. Ama siz kesinlikle bu konuda başarılı olacaksınız. Çünkü burada birlikte mantığını öğreneceğiz. Şimdi üç adet sepet yapacağız. İlk önce isterseniz bu sepetlerimizi yapalım. Şimdi X, Y ve Z adında üç adet variable'ımız var. Bunlar tam sayı. Variable'larımızı sepet olarak düşünün demiştim. Programımız boyunca bize verilerimizi depoluyor ve o depoyu alıp kullanıyoruz. Şimdi hemen gelip şurada X değerimizi beşe eşitledim. X değerini beş değerine atadım. Y, y variable'ına iki değerini atadım ve Z variable'ına dokuz değerini atadım. İlk başta sepetimde bunlar var. Ben geliyorum burada diyorum ki burada X değişkenimi ilk önce bir işlem yap, sonra arttır. Geliyor, bu satırda bir işlem var mı? Hayır, yok. Değil mi? Artık varsa da yoksa da fark etmez. Bu satırda x'i eğer printf ile yazdırsaydık ilk önce beş değerini yazardı değil mi? Çünkü diyoruz ki ilk önce burada işlem varsa yap, ondan sonra bir artır. Yani aslında şurada x değeri artık altı oldu. Yani şu satırdan bir sonraki satırdan itibaren geçerli olmak üzere artık x variable'ımızın içerisinde altı değeri var. Evet, böyle anlatmak daha mantıklı oldu. Bakın şu satırda eğer sağdaysa plus işaretimiz ya da burada eksi eksimiz, sağ taraftaysa bu şu demek. Bu satırda değil de ya da bu statement'tan sonra daha doğru olur. Belki burada hemen yanında bir statement açarsınız. Şurada bir x ile ilgili bir işlem yapmak istersiniz. O zaman dersiniz ki hangi, hani aynı satırdaydı? Bakın noktalı virgüle kadar diyelim. Şuradaki işleme kadar diyoruz ki x variable'ını ilk önce yazdır veya hangi işlem yapıyorsan onu yap. Ondan sonra bir artır. O halde x variable'ı şu satırdan itibaren altı değerini taşıyor. Doğru mu? Güzel. Ancak burada bir değişiklik var. Bakın. Plus plus'ı biz sola yazdık. Bu ne demek? İlk önce arttır. Kardeşim diyorum ben y variable'ını ilk önce arttırmanı istiyorum. Arttırdıktan sonra ne işlem yapacaksan yap. Ama ilk önce arttır. Hemen şu anda arttır diyorum. Y değişkenim iki değerini taşıyordu. Burada ne olacak? üç değerini taşıyacak. Z'ye geliyorum ve Z'de diyorum ki ilk önce Z'nin işlemini yap. Bu statement'ta biliyorsunuz noktalı virgüle kadar olan kodlarımız statement diyorduk. Bu statement'a kadar ilk önce Z'yi ne yapacaksan, bir yere mi atayacaksın, ata. Printf ile çıktı mı üreteceksin, çıktı üret. İlk önce Z'yi azaltma. Bu iş, ne işlem yapıyorsan o işlemi yaptıktan sonra bir azalt. Yani Aslında z şuradaki satırdan itibaren z'mizi bir azaltmış olduk ve sekiz yapmış olduk. Z variable'ımızın değerini bu satırdan itibaren sekiz yaptık. Hemen şuradan da göstereyim. Eksi dedik ki plus plus ile arttır. X'imizin yeni değeri yeni işleminde artık bu sepetimizde altı tutuluyor. Y değerimizi ilk önce arttırıp ondan sonra Y değeriyle ne işlem yapacaksak yap dedik. Bunun da artık yeni değeri üç oldu. Z'mizi de ilk önce ne işlem yapacaksan yap, ondan sonra bir, bir tane azalt dedik. Azaltma operatörüyle. Evet, artık Z'imizin yeni değeri sekiz. Şurada işlemleri yaptık. Hemen farklı bir renk seçelim. Şimdi bakın, diyorum ki X'e yeni bir değer ata. Neyi atayacağım diyor. Diyorum ki Y'yi ilk önce X'e ata. Bakın ne demiştik? Eğer sağdaysa plus operatörleri ya da eksiltme operatörü, İlk önce y'nin işlemini yap. Y'nin şu an işlemi ne? X'in içerisine girmek. Y'yi tutup şöyle X'in içerisine attıktan sonra artık X'imizin yeni değeri üç. Bakın attıktan sonra diyoruz Y variable'ımı bir artır. Artık yeni değeri dört. Ama buraya attıktan sonra bakın önce işlem gerçekleşir. Çünkü önünde değil, arkasında, sağında. İlk önce işlemi gerçekleşir. İş, işlem ne? X sepetinin içerisine Y sepetini atmak. üçü gelip X'in içerisine attık. Artık altı değil X variable'ımızın tuttuğu sepet üç değerine sahip. Bu işlemi yaptım mı? Evet diyor. O zaman bu işlemi yaptıktan sonra bir arttır Y değişkenini. Y değişkenimizin yeni değeri dört. Doğru mu? Tamam. Sonra geliyorum diyorum ki Y değerini ilk önce bir arttır. Bakın önce, öncelik önemli. Bakın önce Y değerini bir arttır diyorum. Çünkü solunda. Sonra bu işlemi yap. İşlem ne? X'in içerisine at. X'in yeni değeri artık beş. Çünkü dedik ilk önce bir arttır. Ondan sonra X'in içerisine ata. Tamam mı? İlk önce bir arttırdık Y variable'ını. Ondan sonra X sepetinin içerisine attık. Tamam mı? Şöyle oklarla göstereyim sıralamayı. İlk sıralamamız bu. Ondan sonra bu. Ama yukarıda neydi? İlk önce işlemi yapıyordu. İlk önce şu şekilde ilk önce üçü ya X'in içerisine attıktan sonra kendisini bir arttırıyordu. Sonra diyorum ki şuradaki Z'nin içerisinde bir atama gerçekleştir. Ne yap diyor? Diyoruz ki ilk önce X variable'ını bir arttır. Tamam. Gelecek. X'imiz kaç? beş tutuyor şu anda sepette. bir arttırdık ilk önce. altı oldu artık. altı oldu mu? Ha. Ondan sonra artık işlemi yap. Korkma diyor. Tamam. Bu işlemim ne? Z'nin içerisine atanmak. Hop. Geliyor buraya. Z'mizin yeni değeri artık altı oldu. Tamam mı? Z variable'ımızın sepeti altıyı tutuyor. Güzel. Şimdi geliyorum.
Diyor ki yetmedi. Z'ye bir atama daha yapacağız. Ne yapacağım diyor. Diyor ki ilk önce Y variable'ını onun içine ata. Y variable'ımız beşti. İlk önce şu beşi Z'nin içerisine atayacak. Z sepetimizde artık beş tutuyor. beş tuttuktan sonra, yani artık Z'ye atama işlemini yaptıktan sonra bir azaltma işine gir. Neyi azaltacağım? Y variable'ını. O halde bunu da gelip bir azaltacağım ve dört yazacağım. Güzel. Bu kısmı da yaptık. Geliyorum, yetmiyor. Diyor ki Z variable'ına yeniden Y variable'ını atayacağız. Tamam. Diyor ki ilk önce Y variable'ını bir azalt. Tamam. İlk önce Y variable'ını bir azaltıyorsak şöyle yeşil tonu seçelim. Bakın ilk önce azalttık. Kaç oldu? üç. Şöyle. Y variable'ımızın artık içinde tuttuğu değer üç oldu. Bu sepet üçe düştü. üçe düştükten sonra Z variable'ını atama yap diyor. Yani şuraya üç yazacak. Burası üçe düştükten sonra Z'ye atama yapıyoruz. O halde bizim Z variable'ımızın yeni değerine üç, yani en son değerine üç, Y variable'ımızın en son değerine üç, X variable'ımızın en son değerine altı. altı, üç, üç. Yani benim şuraya yaz, yazdırmasını beklediğim kısım altı, üç, üç. Bakalım. Evet, bakın X altı, Y üç, Z üç. Her üçünü de doğru bir şekilde bulduk. Evet, size olabildiğince açık, sade ve anlayabileceğiniz bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu dersi anlamayanlar yine baştan izlesinler. Kesinlikle bu dersi anlamadan bir sonraki derse geçmeyeceğiz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.